Yok ya, bu sene kömbeler hep dağılıyor kendi kendine sıcaktan mı?
Vallahi bizim kömbe yapıyoruz. Biliyorsun işte bu kömbe işi bizim Çukurova'mızda adettir. Ad ve törelerimize uygun. Senede bir kere olsun bayram arfesinde, Ramazan bayramına yaklaşan günlerde kömbe yaparız. Gelen giden misafirlerimize ikram ederiz. Gelenek devam ediyor. Her şey hijyenik bir şekilde yapıldığı için fırında da hijyenik bir şekilde pişiriyoruz. Gelen giden misafirlerimize de hijyenik bir şekilde ikram edeceğiz inşallah gelen olursa. Virüsten dolayı tabii biliyorsun sokağa çıkma yasağı olduğu gibi komşuculuk da biraz öldü.
Evet.
Ama ister istemez paketleyip poşetleyeceğiz, temiz hijyenik bir şekilde göndereceğimiz yerler de var tabii. Götür gel. Sen bilin o zaman abla.